Selamlar herkese.
Merhaba herkese.
Şimdi LRF sezonu başlıyor diye mesajlarda geliyordu. LRF kamışları, LRF makineleri, LRF ile ilgili videolar istiyorlardı.
Evet.
Biz de bugün Faruk'la konuştuk. Bugün kamış ve makinelere bir girizgah yapıp kamış ve makineleri tanıtacağız. <clears throat> Neden bir sürü işte buraya koyduk 6-7 tane LRF kamışı var. Neden bu kadar çok çeşidi var? Makinelerde nasıl seçim yapılır falan, bunları konuşacağız.
İşte gramaj olsun, atar aralıkları, sert aksiyonlar, yumuşak aksiyonlar, aji kamışı, yanlışım yoksa aji kamışı, yumuşak olanlar.
Doğru.
Bunlarla ilgili birkaç bilgi vereceğiz. Hangi makine kullanılıyor ekseriyette, onlarla alakalı konuşulacak. Daha çok
Şunu söyleyelim önce. Şimdi LRF'yi bilenler bizim bu tarz videolar çektiğimizde ya biz işte LRF'yi biliyoruz, gramı biliyoruz, niye anlatıyorsun diyorlar ama arkadaşlar şunu unutmayın.
tabii bu
Hiç bilmeyen ya da LRF'ye ilk kez başlayacak olan kişilerin de bu videodan bir şeyler anlayabilmesi lazım. Onun için baştan sona anlatıyoruz. LRF üzerine 100 tane de video çeksek 100'ünde de evet kanalda var ama 100 tane de video çeksek 100'ünden de bir şeyler öğrenilebiliyor.
yo var zaten. Var zaten hani
Öncelikle şunu söyleyeyim. LRF nedir? Light Rock Fishing, yani hafif kaya balıkçılığı kelimelerin baş harfleridir.
kaya avcılığı.
Takriben 1 gramla, 1 gramın altı da var, 10 grama kadar atarı olan, evet.
Yani 0.5, 0.5 ile 5 diyelim. 0.5 5, işte 1.10, 1.8 değişiyor bu firmaların.
Aynen. Yani spinden farkı 10 grama kadar atış yapanlar.
Evet, 10 grama kadar 1.10.
Aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mesela 4-18'i de bambaşka bir konu yapabiliriz.
Ya 10 gram da şöyle, zaten benim o avımdaki kamış zaten 8.18.
Doğru, onu da anlatabiliriz.
O mesela LRF diye aldık onu ama o HRF Light Spin'e birazcık kalmış böyle.
Aynen. Aslında HRF o. O da aynen. Aynen, o da bambaşka.
Ama gene LRF'de yapılabiliyor sonuç itibariyle.
Tabii zaten onunla o 13 kiloluk balığı onunla almıştım.
Yani o tarz aslında videoları da çekebiliriz. Hani işte ben bu kamışı aldım. 5.14 atarı var. Ben bununla işte 3 gram atabilir miyim? Eğer ki biraz kullanmayı biliyorsak LRF'yi atabiliyorsun.
Aynen atarsın.
2 gramı da atabiliyorsun. O aksiyonu 5.14'ün ucunda hissedebiliyorsun.
Şöyle yapalım. Kamışlardan başlayalım. Çünkü en çok gelen mesajlardaki soru şuydu. Kamıştaki gramajı neye göre seçelim? Yani LRF kamışı, LRF kamışı da 30 tane LRF kamışı var. Hepsinin gramajı farklı. 0,5, 5 var, 1,7 var, 2,9 var. Evet var. Çünkü her disiplin, yani her disiplinde olduğu gibi bunun da LRF'nin de alt disiplinleri var. Genel olarak şu bilgiyi vereyim, sonra aji mebora ayrımına geçeriz.
Hı hı.
0 ile 10 gram 12 grama kadar atış yapabilen 2 metre civarı ve çevresindeki boy ölçüsüne sahip kamışlara LRF kamışları diyoruz. LRF kamışları yapısı itibariyle burada gördüğünüz ufak makinelerle, 1000'lik maksimum 2000'lik makinelerle kullanıldığı için Şu sap kısmı kısa.
Maksimum 2000.
Elimizde, bileğimizden Emre biraz daha geri gidersen kamışın uç hareketlerini güzel gösterebilelim. İşte aji kamışı biraz daha esnek olacak. Attıktan sonra rahat kontrol edip aksiyon verebileceğimiz kamışlar seçiyoruz. Gramajları LRF'de de 3 alt disiplin var. Aji, <clears throat> Mebaru, üçüncüyü unuttum. Kalenji mi? Üçüncü bir disiplin daha var. O da en büyük balıklar için. Aji zaten Japonca'da istavrit demek.
İstavrit.
Evet, istavrit tarzında kaya balığı, ufak balıkları aji dediğimiz kamışlarla yakalıyoruz ve bunların atarları genelde 0 ile 5 gram, evet, maksimum 7 gram, 4 gram o aralıklarda.
Küçük. Küçük. Uç hassasiyet de bayağı bir şey.
Aynen.
Yani şuradan diyelim, belki daha da ince.
Kesinlikle çok hassas uçlara sahip kamışlar. Bir üst seviye olan Mebaru'da 5-6 gram, 7 grama kadar atışlar yapıyoruz. Mebaru'da da biraz daha büyük balıklar, ne bileyim eşkinadır, karagözdür, iskorpit tarzında Mebaru sınıfına giren balıklar avlanıyor. En üst seviyede de artık levrekler, ne bileyim jig, Japonya'da jikle, torik tarzı balıklar veya takoz istavritler avlanabiliyor.
Tabii. Tabii küçük. Yani 14 grama kadar olan LRF'lerle jig atıp büyük avlar yapıldığı oluyor.
Var. Aslında LRF yemleri için de apayrı bir video çekelim. Bunu not alalım.
Ona ayrı bir video çekeceğiz.
Kesinlikle.
Çünkü o bayağı bir kapsamlı, bu videoda sığmayacak zaten o. Bunun çünkü drop shot'ı var. Aynı LRF sisteminde kullan.
O da drop shot'a da aynı ayrı bir video.
Drop shot aslında drop shot'ı çoğu kişi kullanmıyor diye görüyorum. O çok güzel kullanılabilecek bir sistem. Özellikle de kaya balıkçılığı, yani LRF avında işte dip yapısına jiket takılıyor, takım kopuyor, işte öndeki lider kopuyor. Bunların önüne geçebilmek için drop shot taktiğinde avlanmayı bence daha çok aynen.
Drop shot'a bambaşka bir video. Sadece drop shot çünkü onun iğnesi de farklı, düğümü de, ama o da bir LRF'nin alt disiplini.
Bağlaması da farklı. Tabii LRF'nin. Onu da anlatacağız yani, öyle söyleyeyim.
Gerçi anlatacağız, evet.
Şimdi şey veriyoruz. <laughs>
Şunu gösterelim Emre. Şuraya yakından girersen makine yataklarıyla kamış dipleri, bakın makine yatakları hepsi farklı markaların farklı modelleri. Biraz daha geriden al. Şu sap mesafesi makine yatağıyla sap arası çekilsin. Geriye al.
Ama hemen hemen hepsi aynıdır.
Evet. Bak Faruk oradan göster.
Hepsi aynıdır.
Biraz daha geriye gel Emre. Gel geriye, gel geriye, açık açık. Görüyor musunuz? Kısa saplar. Rahatlıkla hemen aksiyon yapabileceğimiz kamışlar.
Yani şu sap kısmını sadece şu kolunuzun yarısında kamışa bütün aksiyonu verebiliyorsunuz.
Doğru.
Desteği buradan alabiliyorsunuz yani.
Kamışı almışken eline başla bakalım o zaman.
Başla.
Nereden, hangi kamış, ne, bunun atarı ne, gramajı ne? Çok varyant var. Yani yüzlerce marka, yüzlerce model olabilir.
Var var, çok var.
Biz birkaç tane örnek çıkardık. Bizde de yine bir sürü marka ve model var. En genel geçerlerini tezgaha koyduk. Faruk, başlayalım anlatmaya istersen.
Şimdi Aji'de kullanılabilecek bir kamış.
Ve
Nedenini söyle Aji'de. Çünkü düşük gramaj atabiliyor.
düşük gramaj 2.8, 2.8, 2.8 atarlı.
Ki evet.
Evet, yanlış bakmıyorum. 2.8 atarlı, 2.18 boyunda. Aji. Ve gene rahatlıkla böyle 4 grama kadar olacak. Değil mi? Yanlış mı söylüyorum? 4 grama kadar aji olarak kullanabilecek bir kamış.
Doğru.
Marka verelim tabii ki. Crossfire.
Tabii verebiliriz.
<laughs> Bu Crossfire'ın bir kamışı.
Yani çünkü biz burada her markayı satıyoruz. Bu Daiwa'nın bir kamışı.
Yaklaştır istiyorsan Emre. Şu şeylerini çek. Yani 2.8. Bir diğer seçenek biraz daha sert. Demin de Murat abinin söylediği gibi kaya. Yani levrek, karagöz.
Biraz daha büyük balıklar için.
Biraz daha büyük balıklar için Legalis'in Light Game'i var.
Mebaro sınıfındaki.
Bu da 1.10 gram. Bunun bir modeli daha var.
Doğru.
1.12 gram. İki model olarak var Legalis.
1.10 atarlı ve 1.12 gram atarlı iki boydan oluşuyor.
1.10.
2.34 ve 2.44 boyları aynı zamanda.
Aynen.
Şimdi şu soru da gelecek. İşte biz ilk kamışımızı alıyorsak hangi gramajı seçelim, hangi boyu seçelim? Onu da anlatacağız. O da şöyle.
O yapılacak avla da alakalı. Hani
Aynen.
nasıl denir ona?
Hedef balıkla alakalı.
Hedef balığın standart mı yoksa değişken mi? Onunla da alakalı. Yine üst segment olarak Balistiğin kamışı var.
Benim favori kamışlarımdan biri.
3.9.
Bu bir Mebaru kamışı. Güzel bir Mebaru kamışı.
Bu çok güzel bir kamış.
Yani tabii şu da var.
Sert biraz.
Şunu da lafını kesiyorum. Bir kamış 2.8 olup aji kamışı olur. 3.9 olup nasıl Mebaro kamışı olur çok yakın gramlar diye demeyin. Aksiyon değerine baktığımızda bu sert bir kamış. Biraz daha büyük balıklara yönelik avlar yapabilmeye sağlayacak bir kamış.
Bundaki fark bu tübüler diye biliyorum ben, doğru mu?
En ucu solittir. Yani evet, hibrit dediğimiz sistemdir.
Solid mi?
En ucu hassasiyeti arttırmak için bu şeydir.
Yok değil.
Tamamen tubular mı diyorsun?
Tübüler.
O zaman olabilir. Bakayım.
Yok, bu tübüler. Diğeriyle karıştırmayalım da.
Solid uç buluruz, farkı gösteririz.
Legalis'in.
<clears throat> Aynen, Legalis'in solid ucu.
Legalis'in. Onu da şöyle gösterelim. Çok bariz belli oluyor zaten.
Doğru, bu tubular.
Hani uçlardan, hani uçları bilmeyenler için göstereyim. Şimdi şu 3 halkadan sonra gözüküyor mu Emre?
Tabii çok net.
Şu biraz daha kalın gelir. Yani bunun içinin boş olduğu bariz belli oluyor. Burada Legalis'te şuradan itibaren yani 1, 2, 3, 4, 5.
Şuradan başlıyor. Evet.
5. boğumdan itibaren solid gelir. Yani yekparedir bu, içi dolu. İçi dolu bir fiber, karbon fiber.
Tabii yine karbon fiber ama dolgu uç dediğimiz sistem.
Yine karbon. Dolgu uç, aynen.
Bu da ne sağlıyor? Bu kamışta daha fazla bir hassasiyet sağlıyor.
O İnce uçlu.
Evet, hibrit diyoruz bunlara. Kamış sert olsa da son 3 halka kısmını solid hale getirerek, yani içi dolgulu ve çok ince hale getirerek kamışın ucuna çok aşırı bir hassasiyet verilebiliyor. Böylece de Aji'de de kullanılabiliyor. İşte genel kullanım LRF başlangıcındaki kamışlardan biridir bu.
Bu. Aynen. 1.11, 1.10 ve 1.12 olarak demiştik var diye. Mesela bu balistiğin atar aralığı 3.9 gram ama ucunu tübüler olarak tasarlanmış.
Doğru, Mebaru'ya yönelik bir kamıştır.
Aynen.
Bununla 2 kiloluk karagöz de tutarsınız, 4 kiloluk levrek de tutarsınız. Sudan kesmiyoruz tabii.
Yine Daiwa'nın Crosscast serisi var burada.
Mücadele için. Yine benim favorilerimden biri.
Rock Fishing çok güzel bir kamıştır bu da. Bunun da atar aralığı 1.6 gram aji direkt.
Tabii bu direkt aji.
Bu direkt aji.
Direkt en ufak balıkları zevk kamışıdır bu.
Çok zevkli. Çok zevkli.
Çok zevkli bir kamıştır. Çok ufak balıkları bile lüfer kofana kıvamında, levrek kıvamında hissiyat almanızı sağlar. Zaten LRF'deki amacımız da bu. <coughs> Küçük avlarla büyük heyecan yaşamak.
Bayağı hafif ama.
Tabii hafif bir kamış. Üst seviye bir kamış.
Şimdi videodan zaten şimdi hafif falan diyoruz ya, merak edecekler, soracaklar da.
Fujibona'nın. Tabii tabii aynen.
Ortalama bir gramaj verelim biz. <laughs> Sormadan.
Tartalım hemen aynen. Tartalım.
Çünkü bu kamış bayağı bir hafif kamış. Bakalım kaç grammış. 88 gram.
Toplam tamamı değil mi?
Tabii tabii 88 gram.
Çok başarılı. Yani çok müthiş, müthiş bir kamış.
Çok. Yani ortalama gramajlar zaten bunlar. Hani LRF işte aji kamışları, LRF kamışları genelde
Gel gel, kontrolünü kaybetme. O kadar şey yapma. Ucunu kırma.
en fazla kaç gram olur?
Dikkat etmene gerek yok.
Yani 100 gramın, yani 100-110 gramın üstünde olmaz.
Yok yani 100-110 gramın üstünde LRF kamışı yoktur. Yani çok böyle ya örnek bakalım. Ucuz konsepte de bir kamış hemen tartalım.
Ha, Kudos. Kudos'a bakalım.
<clears throat> Biz marka rahatlıkla telaffuz ediyoruz çünkü her markayı satıyoruz arkadaşlar. Ha, bu da 86 gram geldi ama bu da şeydir.
Yani
Dur bu da yok iyi bir ama bu zaten 0.55'miş.
çok kötü bir kamış değil. Ha, Kudos ama o 0.55.
Evet dur şunu tartalım.
Yani onu da söyleyeceğiz. Şöyle yapalım. Bunu sana vereyim.
Hangisini? <laughs> Bunu sen tanıtıyorsun.
<laughs> Shimano'yu sen tanı.
Bu da çok şey değildir ya. Bu da çok ağır bir kamış, hafif bir kamıştır. Yani 88 gram.
Şey değil mi? G-Flash değil mi o?
Diaflash tabii. 88 gram. Diaflash'ın tabii şöyle bir özelliği var. Ucu taf tek uç bu. Yani aynı kamışın 3.15 gram atarlısı da var. Bu 1.7 gram ben kullanırım diye aldım ama hiç sıfır bir kamış. Kullanılmamış bir kamış. Aşırı aşırı esnek bir kamıştır. Nedeni tamamen ajiye yönelik. En ufak balıklarda bile çok başarılı avlar, zevkli avlar yapılmasını sağlar.
Bana hitap etmiyor yani.
Yani evet sen biraz böyle 4.18, 3.15 tarzı sevdiğin için.
<laughs> 3, 3, 10, 3, 15.
Aynen.
Şimdi burada ha, lafını kestim.
Yo yo devam et. Ben gramaj seçimine geçecektim de söyleyeceğin söyle sonra geçelim.
Ha, sen söylemiş miydin
İşte değişken 1.7'si var, 0.5-5'i var. Hani hep şunu soruyorlar. İlk kamışımızı, ilk LRF'ye başlayacağız. Nasıl bir kamış seçelim?
Abi bana sorarsan 1.10. Neden?
Evet, yani o aralıkta bir şeyler ideal.
Neden? Yani bence 1.10. Neden 1.10? Şimdi bilmediği için belki maket atmak isteyecek.
Doğru.
Bilmiyor ama maket atmak isteyecek.
Tabii.
Belki de şey diyecek işte ya bu kamışı aldık işte 1.8 aldım, 1.7 aldım. Ben buna maket atsam kırılır.
Şöyle o zaman sınıflandırabiliriz. Yani 0.5-5, 1.7, 1.4 gibi aralıklar değil de 10 grama işte 2.8, 3.9, 1.10, 1.12, 2.12 gibi daha genel kapsamlı bir kamış ağırlık seçmekte fayda var.
Hı hı. Değil de 3.9. Aynen abi. Kamış seçse daha mantıklı olur. Çünkü minik maketler var biliyorsun.
Neden? Evet.
Minik maketleri işte su üstü atmak isteyebilir. Liman işlerinde, şeylerde, levre.
Doğru. Ya da henüz avcılığı bilmediği için nerede ne çıkacağını da bilmiyor. Her an farklı bir yem takabilir.
Evet evet. Evet. Yani çantada ne varsa kullanmak isteyecektir belki.
Aynen öyle.
<laughs> O yüzden gerçi hani onun satıcıyla da bir alakası var. Yönlendirmenin de alakası büyük.
Tabii.
Bu yani burada 0.5 5 dedik.
Ama.
Kudos'un iki kamışı var. 2.25 boyunda. Bu da aji kamışı.
Yani kullanıcı araştırmasını yapıp ya ben işte bizim oralarda genelde istavrit avlıyoruz dediğinde evet ilk kamış olarak bu da alınır. Hiçbir problem yok. Ya bunların hepsi ilk kamış olarak alınabilir. Bunlarda itiraz yok. Ama biz buraya bir kullanıcı geldiği zaman, hobidaş geldiği zaman şunları soruyoruz. Nerede oturuyorsun? En çok nereye gidersin? İşte ne tür balıkları hedef alacaksın? Yani bu bilgilere sohbet esnasında aldığımız cevaplara göre bilgi verebiliyoruz.
Ya da hayır, biz hiçbir şey bilmiyoruz. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Daha işte ilk defa denize gidecek olan kişiler de oluyor.
Olabilir tabii.
Yönlendiriyoruz. <laughs> Yardımcı oluyoruz.
Söyle Emre'ciğim. Söyle. Kaş göz yapıyor oradan, bir şey hatırlatıyor ama anlıyorum.
Gene Kudos'un bir kamışı daha var. Bu üst segment kamışı biraz daha.
3.14 mü bu?
Bu 3.10 yok 1.14 abi bu.
1.14. Bu çok iyi bir kamıştır.
1.14 Rockfish.
Bu da hibrit değil mi?
Evet, o solid.
Solid ucu. Bu beyaz kısmı.
Bunun ucu solid.
Aynen.
Bunun ucu solid. Gene taş balıklarında karagözde, levrekte çok rahat kullanılabilecek bir kamış. Yani bu benim
Ama 12-13 gramlık maketlerde, jiglerde atabilirsiniz bununla.
atılabiliyor bu kamışla. Gösterdiğimiz gibi buraya yaklaş istiyorsan Emre. Kafa boyutları zaten standarttır. Maksimum 2000'lik kafa kullanın diye tavsiye ediyoruz. Yani çoğu kişi işte 2500 taksam olmaz mı? 3000 taksam olmaz mı? Bu sefer halka yapısıyla, kafa yapısıyla kamışın ilk başlangıç kılavuz halka yapısı, yani çok etken var.
Olmaz. 3000 olmaz. Uymayacak.
Bu uyum sağlamıyor. İşte fırlattıktan sonra kısa düşüyor veyahut da ipim kuş gözü oldu deniyor. Çünkü kafadan çıkarken bir halka oluşuyor burada. Bu duvara çarptığı zaman İster istemez aynen düğüm oluyor.
İpin halkasından bahsediyorsun.
Makine yapıları bunlar. Binlik makineler, küçük, hafif,
Bir de lafını kesiyorum.
ucuzdan pahalıya, pahalıdan ucuza doğru.
Büyük makine bu kamışla büyük makine kullanmak istenmemesinin sebebi de ağırlık ve denge.
Tabii tabii.
Yani gerek yok.
Hafif zaten.
Tabii.
Yani light rock fishing adı üzerinde hafif.
Aynen öyle.
Makineler de bu şekilde binlik ve 2000'lik olarak değişiyor.
Makineleri şimdi örnek olarak koyduk. Aslında makineler için apayrı bir video yapacağız zaten. Bugünkü asıl konumuz kamışlar. Kamışların gramajını neye göre seçeceğinizi üstünkörü anlattık. Tabii ki soru sorabilirsiniz, telefon açabilirsiniz. Bu arada evet.
Tabii tabii anlatmış olmayıp da anlatacağımız şeyler de olabilir. Aklımıza gelmiyordur.
Aynen mağazamız İstoç'ta, bilenler biliyor, bilmeyenler için söyleyelim. 4. ada 82 numaradayız. BalıkSaati, Ekstrem Balıkçılık olarak. Telefon numaramız da 0212 659 52 51. Doğru söyledim değil mi?
Doğru.
Doğru. Yeni açıldığımız için. 659 52 51 istediğiniz soruyu sorabilirsiniz bize. Gramaj seçiminde ilk başlayacaklar için ne önerdik? Daha genel gramajlar, yani en düşüğü de en büyüğü de atabilecek LRF kıstasında kalan kamışları seçmek. İşte 2.8, 3.9, 1.10, 1.12 ama 1.4 değil, 1.5 değil ya da işte Faruk'un çok sevdiği 5.14 değil. Bunlar çok spesifik. İkinci, üçüncü kamışlarınız olarak bunları edinebilirsiniz. Ha, tekrar edelim. Adam merasını öğrenmiştir. Sadece levrek çıkıyordur merada. O zaman işte 4, 4.12, 3.12, 3.9 bir kamış tercih edebilir.
Evet.
Ya da işte ben sadece aji yapabilirim, İstavrit var, kaya balığı var, ben zevk yapıyorum deyip de 1.4, 1.7 bir kamış tercih edebilir. Ama genel anlamda gramaj seçimi budur. Kamışta ikinci etken boydur. Zaten önce kamış seçilecek, kamıştan sonra makine seçilecek. Onun için bu adımlarla gidiyoruz.
Evet.
İkinci etken de boydur. Boy, kamışın esnekliğini ve aksiyon değerini, aksiyon değerinden kastımız o bir rakamsal bir değer değil, aksiyon sertliğini belirlemeye yarayan bir kıstas. Yani yine aji mi yapacaksınız, mebaru mu yapacaksınız, ona göre değişir bu. Bir sürü boyu vardır. 2.50 civarında, 2.59 civarında, 2.60 civarında LRF kamışları vardır.
Var 2.60.
Ama ben çok önermiyorum. Ben mesela 3.21. Bu bir LRF kamışı değil bence.
Yok.
Ya da işte evet tabii 1.18'de LRF kamışı değil.
Light spin. O tamamen light spin. 21. Değil. Değil.
Yani şu olduğu zaman hepsini bir arada yapmıyor. Hem 17 gram atayım. Yani 1.7 veya 3.10, 2, 2, 1.10, 2.9, 2.8 bir kamışın vereceği hazzı 1.18 bir kamış hiçbir zaman vermeyecek size LRF anlamında. Ama bazı arkadaşlarımız hem spini hem LRF'yi bir arada çözelim istediği için o tarz kamışlar satılıyor. Bizim çok önerimiz değil. Şöyle yeniler için çok önerimiz değil. Yani işi yapan artık belli bir seviyeye gelmiş insanlar kullanabilir. Boy konusunda da dediğim gibi bir sürü farklı boy var. Bu boyu Etkileyen en önemli faktör kamışın sertlik değeri ve attığı gramaj. <clears throat> Yani alabalığa 1 gramlık sahteler atacaksanız kullanacağınız LRF kamışı 1.90, evet 1.80, 1.90 boyunda olabilir.
1.80. 1.80.
Sıkıntı yok. Ama siz 10 grama kadar çıkacaksanız 2.40 boyunda bir kamış da tercih edebilirsiniz, seçebilirsiniz. Boyla ilgili senin söyleyeceklerin?
Yo, doğru söyledin. Çok uzun olmasına gerek yok. Çok uzadıkça zaten biraz daha akordeon gibi oluyor kamış.
Esneklik artıyor.
Hani uzun boydaki kamışları da gördüğümüz için yani bana soracak olsam benim için ideal olan 2.26, işte 2.25, yani o civarlar en uzunu 2.20.
Evet. Ben de yani ne kullanıyorum? İşte benim şu duvarı göstersene Emre. Bizim ekipmanlarımız burada zaten.
Ha, hatta kaç kullanıyormuşum bak şimdi ben kaç kullandığımı bilmiyorum.
Aynen, sen de bak. Ben LRF'de iki tane kamış kullanıyorum.
Kullanıyorum ama yani mesela
Bir tanesi işte 1.7 diye flash, eşi burada. Bir tane 3.9 Daiwa'nın Saltist'ini kullanıyorum. O da Mebaru, karagöz maragöz avlamak için.
ben FZ Dam'ın bir kamışı var. Z1 modeli. 3 segment bir kamışı. Bu 3.11. Bunun da boyu 2.10'muş.
Evet.
Diğer kamışım benim biraz daha uzundu.
Mesela bu çok güzel bir örnek. Dam'ın F seti. Arkadaşlar markalara lütfen takılmayın çok fazla.
Hiç takılmayın.
Her markanın iyi kamışı var, kötü kamışı var.
Dam
Ya da kötü demeyelim de yani yapacağın işe uygun kamışı var, uygun olmayan kamışı var. Faruk kendi incelemeleri sonucunda o kamışa ulaşmış.
kesinlikle Dam'ın en beğendiğim kamışı, en beğendiğim kamışı yani.
Evet, müthiş bir kamış. Yani gidip de bir Diaflash, bir işte Daiwa'nın Saltisti olmak zorunda değil. O huzuru onda bulmuş, o kamışı almış kendine.
Ya şöyle kamışı biliyorsan marka takıntısı değil abi.
Ya marka takıntısı var insanlarda. Takılmayın yani.
Şu kamışı ben ya biliyorsun zaten biz de bu işin içinde olduğumuz için çok kamış değiştirdim.
Tabii.
Mesela ben Savage'ı da kullanıyorum. İşte Sazan videomdaki o orada değil ha, o yukarıda.
O da orada. Ha, o spini pardon.
8-18 olan. Bana o aslında şey gibi geliyor. İşte 1.10 gibi geliyor aslında o kamış bana. Ben onu dediğim gibi hani bir alıştığım için, elime oturduğu için kamış, ben onunla 8 alt limiti 8 gram ama ben onunla 3 gram da attım karagöz avlarında.
Alışmışsın çünkü. Evet. Doğru.
2 gram da attım. Kullanabiliyorsun. O yüzden kamışı alırken biraz da şey gerekiyor.
Benim Tournament 1442 ile bir baktık merada karagöz var. Canlı tekeyi tak at. 3 gram 1442 ile 3 gram LRF yaptık yani.
<laughs> Aynen.
Yani zor şartlarda yapılıyor.
O olmayacak şeyler değil aslında. Hani şey söyleyecektik.
Oturması.
Ele oturması kesinlikle. Yani kamışı aldığında sen de memnun olacaksın.
Mutlu hissedeceksin. Evet.
Aynen mutlu hissedeceksin. Mesela damı ben hiç düşünmüyordum. Ben damın LRF'sini kullanayım ama cidden Çeyizime sakladığım bir kamıştı bu.
Evet, güzel bir kamış.
<laughs>
Ben de çok beğendim. Sen kullandın. O vesileyle biz de öğrendik. Bir de Faruk çok güzel bir noktaya değindi. Yeni kullanıcılar, yani yeni hobidaşlar kamışı aldığında ya bize çok insan geliyor. Ya işte ben yeni başlıyorum, bana şöyle bir kamış verin, şöyle bir makine verin.
Ya bu şey abi, bu hissiyat ama biliyor musun? Bak şimdi balıkçılık bir hobi ama örneğin ben balığa gittiğim zaman yani zaten meşhur Sarayburnu'nda çok balık yapmıştı biliyorsunuz.
Evet yani evet. Aynen.
Bunu hissedeceksin. Yani burada kamışı almaya gelirken bile şu kamışı eline aldığında balığı yani belki alışveriş yapmaya geldin ama şunu oynattığında suda hissedeceksin bunu.
O keyfi alman lazım. Tabii.
Hani suda oynatıyormuşsun gibi bana bu hazzı verir mi?
Aynen katılıyorum kesinlikle.
Ben onu gördüm yani. Kamışı öyle tanıyabiliyorsun. Alacağın kamışı.
Onun için zaten gelip hani sizin bileğinizde duruşu da sizin işte yani kullanıcı, yeni kullanıcı için söylüyorum. Kendisi aldı ya, hoşuna gitmediyse o kamıştan zaten hayır gelmiyor. Oturacak, rahat edecek, kullanışına bakacak. O zaman problem ortadan kalkıyor. Doğru bir karar veriyor. Fiyat konusuna hafifçe değinelim. Bu fiyatın sonu yok arkadaşlar. Yani 300 liraya da LRF seti yaparsınız.
5000 liraya da var.
5000 liraya da LRF seti yaparsınız. Benim LRF kamışım aşağı yukarı 4000 lira civarı. Yani işte Faruk'un LRF makinesi 3000 lira civarı. Ama yani 300 liraya da çok güzel LRF yapabilirsiniz. Bunu niye söyledik? Bizim işimiz bu olduğu için biz ister istemez bize çok enteresan, yani biz istavrit avlarken 4 kiloluk 5 kiloluk bir levreye ya da karagöze veya işte ne bileyim evet güneyde bir sinarite bir şeye denk gelebiliyoruz.
Denk geldiğimiz oluyor.
Yani bunları yaşadığımız için biz bir de işin içinde olduğumuz için, yani hayatımızı bu işten kazandığımız için üst seviye ekipmanlar kullanıyoruz. Ama şöyle de bir gerçek var. Benim kişisel görüşüm, alabileceğiniz en iyi setleri alın. Çünkü ben bugüne kadar bu işe başlayıp da bırakanı görmedim. Sen gördün mü?
Yok. Yok.
En ucuzunu aldığın zaman birkaç ay içerisinde yenisini alıyorsun.
Tam tersine seti büyütüyorsun gittikçe.
Her zaman büyütüyorsun.
Kademe kademe büyütüyorsun.
Bir önceki aldığın çöpe dön. Çöp olmuyor da yani 300 liraya bir set alıyorsun. Sonra 1000 liraya aldığın set 300 lira, 1300 liraya geliyor sana set. Ama kafadan cebindeki paranın çoluğun çocuğunun rızkından kısmadan, kesmiyorsan en iyisini al kardeşim.
Kesmiyorsan, kesmiyorsan.
Rahat edersin. Çok uzun ömür boyu, yani çok uzun rahatlıkla çok uzun ömürlü olarak kullanırsın. Konuşamadık, kilitlendik. Başka ne kadar oldu? 20 dakikaya geçtik.
Abi şu an bu kadar.
İnsanları da
Bu kadar yeterli herhalde şu an.
bu kadar yeterli.
Çünkü şey için de çekeceğiz.
Yeterli mi Emre? Fazla bile, tamam.
<laughs> Fazla sessiz sinema oynuyor.
Tamam.
<laughs>
Kameramız <laughs> Emre sessiz sinema oynuyor. Dükkanımızı tekrar edelim.
Evet.
BalıkSaati, Ekstrem Balıkçılık. Tabelamız BalıkSaati. İstoç'tayız. Bağcılar, İstanbul.
4. Ada 82 numara. Web sitemiz balıksaati.com. Türkçe karakter yok tabii. İ'lerle yazılıyor.
Balık saati.
Evet. Telefon numaramız 0212 659 52 51. Faruk'un YouTube kanalı Faruk Kar diye bulunuyor değil mi direkt?
Ha, Faruk Kar. Çıkıyor.
Şorjik morjik yazınca.
Yok yok, Faruk Kar.
Tamam. Benimkisi de zaten Murat Kutlu.
Murat Kutlu <laughs> bulunuyor zaten.
Aynen. BalıkSaati Murat Kutlu diye yazarsanız YouTube kanalımızı bulursunuz. Facebook sayfalarımızı falan biliyorsunuz. Her türlü sorularınızı cevaplamaya hazırız. Bizim için almanız şart değil. Ya hobiye başlamak isteyenler mağazamıza uğrayıp bir çayımızı kahvemizi içip bizimle sohbet de edebilirler. Çünkü bu bizim zaten hobidaşlarımızla artık çok sık yapıp da arkadaşlığa çevirdiğimiz bir gelenek haline geliyor. Durumlar böyle.
Evet, şunu da belirtelim. Şimdi videolarda belki arkadaşların dikkatini çekecek. Biz sabahtan akşama kadar birlikte olduğumuz için ve dükkanda kimse olmadığı için müşteri haricinde.
Evet.
O yüzden maske kullanmıyoruz. Maske için belki bir şeyler söylemek isteyenler olur.
Evet.
Müşteri geldiğinde biz maskemizi takıyoruz.
Tabii tabii.
Onun bilgisini verelim.
Burada zaten hemen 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 gösterelim.
<laughs>
Maskeyle ilgili de rahat olun.
Evet.
LRF ile ilgili başlangıç videomuz olsun bu. Kamışları kısaca anlattık. Soruları cevaplarız. Bir sonrakinde işte makineleri, yemleri vesaire anlatırız.
Yemlerini, hırsızlarını, takımlarını var aslında.
Bir sürü şey var. Jiglerini, iğnelerini.
LRF'de çok seçenek var ya.
Aynen.
Yani bitmiyor. <laughs>
Emre bitirin artık diyor. Tamam.
Kolum yoruldu.
Herkese sevgiler, saygılar.
Tripod oldum bildiğin. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Takipte kalın bizi.
Hoşça kalın.